Hazreti Ömer Efendimiz anlatıyor. İnanılmaz bir mesele. Hazreti Ebubekir'in evindeydik diyor. Ben Resulullah Ebubekir Efendimiz. Hücre-i Saadet'e gideceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı da orada bırakacağız. Baktık ki birisi Kur'an okuyor diyor. Baktık İbni Mesud Efendimiz okuyor diyor. Açmış ellerini İbni Mesud Efendimiz, duaya bak. Amin deyin. Allah'ım senden bitmez, tükenmez nimetler ve derin bir iman isterim. Cennetin en yüksek yamaçlarında Efendimiz'e komşulaştır. Ne okursa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amin diyor. Ne okursa amin diyor. İnsan diyor ki İste ya İbni Mesud iste. Allah sana ne istersen verecek. Hazreti Ömer duramıyor yeri. Kıvılcım yemiş gibi. Ah diyor, ah bir sesimi ulaştırsam da benim için de istese. Bir sesimi ulaştırsam da benim için de istese. İste ya İbni Mesud iste. Sen ne istersen iste Rabbin sana paket. Müjde değil değil mi? Komşusu kimmiş Resulullah'ın? Şimdi buraya komşuluğa sen ben de mücadele etmezsek bu vakit hep bahs.